Aşko ben sizi dün Mert'le parkta gördüm. Ne yapıyordunuz? Ya bırak lan seni Allah aşkına. Evde senin de. Sınav notlarını okuyorum, iyi dinleyin. Melisa kırk beş, Ahmet elli, Caner otuz bir. Arkadaşlar bugünkü konumuz cildim. Nasıl görünüyor hemen yorum istiyorum. Kız gel. Dün yanındaki ablam mıydı? Onun üstündeki kabanın linkini bana at, performansı yüz veriyorum. Patron çıldırdı. Evet arkadaşlar beş x artı. Oğlum sen susacak mısın? Seni story atıp rezil edeyim mi? Evet.
Hocam karnım çok ağrıyor.
Arkada Ahmet'e verirken ağrımıyordu karnın ama. Çocuklar bugün aşı günüymüş. Şimdi aşağı inip aşı olacağız.
Hocam bu soruyu anlamadım.
Niye salak mısın sen? elli lira ver anlatırım. <laughs> Şaka yaptım, sen benden fakirsin. Geri zekalı. Çok kolaydı diyen geri zekalı nerede? otuz iki almışsın. Geri zekalı. Çık git dersine. Çocuklar ben dün aldatıldım. Bugün bu şerefsizliği konuşacağız. Ay sanki ders çalışsanız hepiniz doktor mühendis olacaksınız. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz diyorum. Geri zekalı cevap versene.
Pardon, bu neden bu kadar küçük?
<laughs> Eski sevgilim de böyle söylerdi.
Ee?
Boğdum kalk lan. Şşt, çakma sarışın. O telefonu kapat, siparişini ver. Beni delirtme, aldığım maaş belli zaten. Buyurun.
Sizce ne yiyelim?
Benimki mi? <laughs> Şakaydı. Ya ben de iş çıkışı nereye gideceğim?
Pardon.
Ya bir dur be!
Pardon.
Sabahtan beri evinde yiyip gelseydin. Pardon, siz sevgili miydiniz? Çok güzel, ben numaranızı alabilir miyim?
Yok hayır değiliz.
Hemen yazayım. Ablacığım sizin çocukları mutfağa kapattım, çıkarken alırsın.
O ne demek ya?
Gerizekalı. Sahip çıksaydın o zaman çocuklarına.
Pardon, bu çay bayat galiba.
Ay bir saniye hemen bakayım. Yo taze sabah yapılmış. Alın. <laughs> Hanımefendi sizin toplam on altı, sizin de on beş, toplam otuz. <laughs> Sayın aşkolar uçuşumuza hoş geldiniz. Uçuş güvenliği için herkes bir gusül alsın. <laughs> Ablacığım ben havadayken o bebek ağlarsa var ya atarım aşağı onu. Teyzeciğim sende turşu bidonu mu var? Ayıp ediyor. Bir aç yiyelim.
Klima çalışmıyor mu ya?
Ay aylık akbili havalimanına gelmiş insanlar için fazla değil mi bu? Aşkolar hemen sağ tarafta eski sevgilimin evini görüyor. Teyzeciğim at bidonu, at bidonu at. Merve sen ciddi mi? Abim şu direksiyona bir baksana, bir dedikodu var, hemen geleceğim. Alo Kule Bey, inebilir miyiz?
Tabii ki de.
Emin misin? Bak iniyorum ha. Aşkım şu an Bursa'ya indik.
Ne Bursa'sı ya?
Canım İskender çekti. Geri zekalı.
Aa.
Ben bunu istediğim yere indiremeyeceksem niye sürüyorum? Ay kanka beni buradan alsana. Teyzeciğim sen iki koltuk parası mı vereceksin? Ne senin billurlar taşmış şöyle, toplasana şunları.
Ya bu koltuklar hiç rahat değil.
Ne yapayım? Sayın yolcularımız, hava sıcaklığımız şu anda <laughs> otuz bir. Efendim ne vardı sizin?
Şey kullandık ama karım hamile.
Tam Allah'ın takdiri.
Nasıl yani?
Ne diyeyim gerizekalı çocuğu çıkarayım mı içeriden?
Aa.
Buyur teyzeciğim.
Şey, kocama macun alacağım.
Tamam al bunu kocana ver. Müze kartı.
Aa.
Ahlaksız seni bu yaştan sonra. Otur bir namaz kıl. Buyurun ne vardı?
Ağrım var da parol istiyorum.
Tam dua edin daha hızlı geçer. Aa hoş geldin Melis'ciğim, ne lazımdı?
Canım pişik kremi.
Al bakalım. Yok kimseye ses açtırmalım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Kanka Melis az önce pişik kremi aldı. Kız niye olacak aşırı sürtünmeden? <laughs> Beyefendi bir yirmi iki T L, diğeri dokuz T L. Toplam otuz. <laughs> Buyurun.
Ay ben çok aşeriyorum.
Naneleri yerken bana mı sordun?
Aa.
Yaparken ben yoksam sonrasında niye benden yardım istiyorsun? Lip balmım bozuluyor. Bunu niye takıyorsunuz? Bu kadar rezil bir yer görün. Paranız yetmiyor mu? Şurayı bir tadilat yaptırın. İğrenç. Ay şimdi beni oradan çeksene, kaçırılma posta atacağım.
Paylaşırsan falan konum gir, tamam mı? Daha çok kişi görüyor.
Elimi kestim ya.
Aşkım salak mısın? Gel el kremi vereceğim. Ay yemin ediyorum ben de ucuza almıştım. Vallahi şansınmış.
Şimdi aileni arayıp para isteyeceğiz.
Altınları da iste.
Ne altını?
Ya geçen gün altın günü oldu. Ayten teyze beş tane çeyrek taktı. Oğlum salak mısın? Aklını çalıştır.
İstediğimiz parayı göndermezseniz çocuğunuzu bu...
Anne! Teyzemlere de haber ver.
Lan.
Kargom gelecekti bugün, yarın evde ol, tamam mı? Kargomu unutma. İndirimden aldım.
Akşama bu para elimizde olmasın, yurt dışına kaçırırız ha bunu.
Neresi yurt dışı? Ya üstüne para vereyim birlikte gidelim.
Almanya sınırı.
Geri zekalı onlar cimri zaten, kapat telefonu. Of ben çok üşüdüm, ceketini versene. İstersen date'e çıkabiliriz. Kahve içmeye falan çıkışta. <laughs> Hayır yapamam. <laughs> Ölmek için çok gencim, hayır. <laughs> Nasıl rol yaptım? Çok tatlı olduğum için falan mı beni seçtiniz? Dürüst ol. Aramızda kalacak. Köpeğin var mı? Ay canım çok kahve istedi. Karşıma ağzına ameni derim. Bir koşu böyle çok hızlı. Burası neden bu kadar kirli bu arada? Koç burcu falan mısın? Suyun küçüğüne ne denir? Sucuk. <laughs> Ortamı biraz şey yapmak için ya. Fare mi kokuyor, osurdun mu? Sucuk deyince canım çekti bu arada. Kayseri tarafından geçer miyiz? Buradan otobüse mi bineceğiz? Şey sen ödesene, ben sana sonra veririm. Akbilim yok. Senin cildin karma mı yağlı mı? Güneş kremi kullanıyor musun? Havada biraz soğudu. Yanıma gelsene. Kuru sıkı mı o? Bir şey soracağım. Kaç santim? <laughs> Ay canım aşkım beni nasıl bırakırsın? Daha ne kaşar, ay pardon, daha ne iyilikler yapacak. Siz videoyu çekiyorsunuz galiba. Şuradan alır mısınız? Oradan daha iyi çıkıyor. Şöyle gözünü takayım. Şuradan al, şuradan. Son bir kez açın, görmek istiyorum. <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Ne demek ne yapıyorsun?
Aa.
Gerizekalı. Öbür tarafta hurilerle buluşacak. Şey İmam Bey masaya tonik bırakmıştı. Bunu kullandınız mı cildi için?
Yok kullanmadım.
Ya siyah noktası çıkacak. Ne demek kullanmadı? Bu koku. Kız osurdun mu? <laughs> Berke senin ne işin var burada? Aldattığın yetmedi. Yürü git lan. Çıktı. Ay dur bir şey deneyeceğim şimdi. Aşkım beğendiğin elbise indirime girmiş. Ayakkabı da bedava. Ay bu gerçekten ölmüş. <laughs> Aşkım hoş geldin. Ay gel bir öpeceğim. Kız iki aydır kimse gelmiyor. Hiç mi kafayı yemediniz? Kirayı ödeyemiyorum. <laughs> Anlat aşkım, neyin var?
Kocam milleti dolandırıp Amerika'ya kaçmış.
Sen ne yaptın?
Boşandı.
Puh, geri zekalı.
Aa.
Sen niye kaçmıyorsun çocukla? Neyse sen onu bırak. Çocuğun numarası var mı?
Var, niye?
Numara falan bakacağım. Salak salak konuşma, numarayı ver. Eren'cim sana bir tane numara veriyorum. Ona bağlama büyüsü yap. Hadi canım sorma. sıfır beş yüz kırk. Buyurun beyefendi.
Şirketim iflas etti.
Seansı ödeyecek paranız var mı?
Hayır yok.
Kalk. Geri zekalı.
Aa.
Beni niye oyalıyorsun? Neyiniz vardı buyurun.
En yakın arkadaşım...
Ay sen şimdi onu bunu bırak. Şu parfümün indirim linkini bul bana. üç seans bedava yazayım. <laughs> Patron çıldırdı.
Sevgilim birden benden ayrıldı.
Çok iyi. Ay pardon. E, bize gidelim mi? Yani böyle sakinleştirici ıhlamur falan yaparım.
Kocam başka bir kadınla kaçtı.
<laughs> Adresini biliyor musun?
Evet.
Ceren, kızları topla, akşama olay var. Ablacığım boşanmanın ücreti elli bin lira.
Ay çok pahalı.
E yuva yıkanın yuvası olmaz.
Ne alaka?
Risk alıyorum yani, geri zekalı.
Aa.
Ay sizin isminiz ne kadar değişik, müvekkil. Bunun anlamı ne? Siz isminizi mi değiştireceksiniz, ne yapacaksınız? Ablacığım sen kocana dava açmışsın ama kocan ortada yok. Sen bu adrese git bulsunlar.
Ne adresi bu?
Müge Anlı'nın.
E sen ne iş yapıyorsun?
Ya o bulsun, ben devamını getiririm.
Karar verildi.
Ya bir saniye, mesajıma görüldü attı. Bu nasıl olabilir?
Karar verildi.
Hakim Bey.
Parayı geri verecek miyim?
Ya sen hala paranın peşinde misin ya?
Tabii ki de soracağım.
Aa.
Geri zekalı, bu devirde para kolay mı kazanılıyor? Canım dava ücreti altı bin dolar, bir de şu gratis listesini alırsan nemlendirici su bazlı olsun, yağlanma yapmasın. Abicim baştan anlaşalım, davayı kaybedersek dövmek falan yok. Bak kızları ararım ha.
Ay bir çanta istedim on bin dolar almadı.
Sen salak mısın yoksa rol mü yapıyorsun, doğru söyle.
Davayı kaybettiniz.
Ya nasıl kaybederiz? Geri zekalı.
Aa.
Hoş geldiniz. Ay tövbe estağfurullah. Yalnız ben size müdahale edemem. Ay kafa nakli daha bulunmadı.
Neden?
<laughs> Ay iyi ki gelmişsin. O burun ne kız öyle yelkenli gibi denize girsen yol bulursun. <laughs>
Yalnız ben çenem için geldim.
Daha iyi, o burunu üç haftada halledemeyiz.
Ben yağlarımı aldırmak istiyorum.
<laughs> Tam yan tarafta spor salonu var.
Ne alaka?
Ya yerken çağırmıyorsun sonra yardım et. Geri zekalı çık dışarı.
Aa.
Tamam gel gel gel. Vallahi alacağım. Kız para lazım, abartma, gel otur. Buyurun, sizin ne vardı?
Ben burnumu, kulağımı, kalçamı, çenemi yaptırmak istiyorum.
Kız şirke girmeyelim. <laughs> Birazcık acıyabilir. Ay bir de bayıl istersen.
Aa. Aa.
Ha. Kız sen ter mi kokuyorsun, gözüme sülfür mü kaçtı? Tüh, Allah kahretsin.
Dudak dolgusu yaptırmak istiyorum.
Kız Kayseri sucuğuna dönmüş, araba tamponu gibi öne gelmiş. Kalk arsız doyumsuz seni.
Aa.
Yürü git lan. Aşkım bu botoks sana fazla olur. Sonra bana bırak, indirim yapacağım. Ya bırak. Hoş gel. Ay o ne? Deccal indi sandım. Aşkım ben sizi dün Mert'le parkta gördüm. Ne yapıyordunuz? Ya bırak lan seni Allah aşkına. Sınav notlarını okuyorum, iyi dinleyin. Melisa kırk beş, Ahmet elli, Caner otuz. Arkadaşlar bugünkü konumuz cildim. Nasıl görünüyor hemen yorum istiyorum. Kız gel. Dün yanındaki ablam mıydı? Onun üstündeki kabanın linkini bana at, performansı yüz veriyorum. Patron çıldırdı. Evet arkadaşlar beş x artı. Oğlum sen susacak mısın? Seni story atıp rezil edeyim mi? Evet.
Hocam karnım çok ağrıyor.
Arkada Ahmet'e verirken ağrımıyordu karnın ama. Çocuklar bugün aşı günüymüş. Şimdi aşağı inip aşı olacağız.
Hocam bu soruyu anlamadım.
Niye salak mısın sen? elli lira ver anlatırım. <laughs> Şaka yaptım, sen benden fakirsin. Geri zekalı. Çok kolaydı diyen geri zekalı nerede? otuz iki almışsın. Geri zekalı. Çık gidersin. Çocuklar ben dün aldatıldım. Bugün bu şerefsizliği konuşacağız. Ay sanki ders çalışsanız hepiniz doktor mühendis olacaksınız. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz diyorum. Geri zekalı cevap versene.
Pardon, bu neden bu kadar küçük?
<laughs> Eski sevgilim de böyle söylerdi.
Ee?
Boğdum kalk lan. Şşt, çakma sarışın. O telefonu kapat, siparişini ver, beni delirtme, aldığım maaş belli zaten. Buyurun.
Sizce ne yiyelim?
Benim kimi? <laughs> Şakaydı. Ya ben de iş çıkışı nereye gideceğim?
Pardon.
Ya bir dur be!
Pardon.
Sabahtan beri evinde yiyip gelseydin. Pardon, siz sevgili miydiniz? Çok güzel, ben numaranızı alabilir miyim, hemen yazayım.
Yok hayır değiliz.
Ablacığım sizin çocukları mutfağa kapattım, çıkarken alırsın.
O ne demek ya?
Gerizekalı, sahip çıksaydın o zaman çocuklarına.
Pardon, bu çay bayat galiba.
Ay bir saniye hemen bakayım. Yo taze sabah yapılmış, alın. <laughs> Hanımefendi sizin toplam on altı, sizin de on beş, toplam otuz. <laughs> Sayın aşkolar, uçuşumuza hoş geldiniz. Uçuş güvenliği için herkes bir gusül alsın. <laughs> Ablacığım ben havadayken o bebek ağlarsa var ya atarım aşağı. Teyzeciğim sende turşu bidonu mu var? Ayıp ediyor. Bir aç yiyelim.
Klima çalışmıyor mu ya?
Ay aylık akbili havalimanına gelmiş insanlar için fazla değil mi bu? Aşkolar hemen sağ tarafta eski sevgilimin evini görüyor. Teyzeciğim at bidonu, at bidonu at. Merve sen ciddi mi? Abim şu direksiyona bir baksana, bir dedikodu var, hemen geleceğim. Alo Kule Bey, inebilir miyiz?
Tabii ki de.
Emin misin? Bak iniyorum ha. Aşkım şu an Bursa'ya indik.
Ne Bursa'sı ya?
Canım İskender çekti. Geri zekalı.
Aa.
Ben bunu istediğim yere indiremeyeceksem niye sürüyorum? Ay kanka beni buradan alsana. Teyzeciğim sen iki koltuk parası mı vereceksin? Ne senin billurlar taşmış şöyle, toplasana şunları.
Ya bu koltuklar hiç rahat değil.
Ne yapayım? Sayın yolcularımız, hava sıcaklığımız şu anda <laughs> otuz bir. Efendim var sizin?
Şey kullandık ama karım hamile.
Tam Allah'ın takdiri.
Nasıl yani?
Ne diyeyim gerizekalı çocuğu çıkarayım mı içeriden?
Aa.
Buyur teyzeciğim.
Şey kocama macun alacağım.
Tamam al bunu kocana ver. Müze kartı.
Aa.
Ahlaksız seni bu yaştan sonra. Otur bir namaz kıl. Buyurun ne vardı?
Ağrım var da parol istiyorum.
Tam dua edin daha hızlı geçer. Aa hoş geldin Melis'ciğim. Ne lazımdı?
Canım pişik kremi.
Al bakalım. Yok kimseye söz açtırmalım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Kanka Melis az önce pişik kremi aldı. Kız niye olacak aşırı sürtünmeden? <laughs> Beyefendi bir yirmi iki T L, diğeri dokuz T L. Toplam otuz bir. <laughs> Buyurun.
Ay ben çok aşeriyorum.
Naneleri yerken bana mı sordun?
Aa.
Yaparken ben yoksam sonrasında niye benden yardım istiyorsun? Lip balmım bozuluyor. Bunu niye takıyorsunuz? Bu kadar rezil bir yer görün. Paranız yetmiyor mu? Şurayı bir tadilat yaptırın. İğrenç. Ay şimdi beni oradan çeksene, kaçırılma posta atacağım. Paylaşırsan falan konum gir, tamam mı? Daha çok kişi görüyor.
Elimi kestim ya.
Aşkım salak mısın? Gel el kremi vereceğim. Ay yemin ediyorum ben de ucuza almıştım. Vallahi şansınmış.
Şimdi aileni arayıp para isteyeceğiz.
Altınları da iste.
Ne altını?
Ya geçen gün altın günü oldu. Ayten teyze beş tane çeyrek taktı. Oğlum salak mısın? Aklını çalıştır.
İstediğimiz parayı göndermezseniz çocuğunuzu bu...
Anne! Teyzemlere de haber ver.
Lan.
Kargom gelecekti bugün, yarın evde ol tamam mı? Kargomu unutma. İndirimden aldım.
Akşama bu para elimizde olmasın, yurt dışına kaçırırız ha bunu.
Neresi yurt dışı? Ya üstüne para vereyim birlikte gidelim.
Almanya sınırı.
Geri zekalı onlar cimri zaten, kapat telefonu.
Al.
Of ben çok üşüdüm, ceketini versene. İstersen date'e çıkabiliriz. Kahve içmeye falan çıkışta. <laughs> Hayır yapamam. <laughs> Ölmek için çok gencim, hayır. <laughs> Nasıl rol yaptım? Çok tatlı olduğum için falan mı beni seçtiniz? Dürüst ol. Aramızda kalacak. Köpeğin var mı? Ay canım çok kahve istedi. Karşı ağzına ne derim. Bir koşu böyle çok hızlı. Burası neden bu kadar kirli bu arada? Koç burcu falan mısın? Suyun küçüğüne ne denir? Sucuk. <laughs> Ortamı biraz şey yapmak için ya. Fare mi kokuyor, osurdun mu? Sucuk deyince canım çekti bu arada. Kayseri tarafından geçer miyiz? Buradan otobüse mi bineceğiz? Şey sen ödesene, ben sana sonra veririm. Akbilim yok. Senin cildin karma mı yağlı mı? Güneş kremi kullanıyor musun? Havada biraz soğudu. Yanıma gelsene. Kuru sıkı mı o? Bir şey soracağım.
Kaç santim? Ay canım aşkım, beni nasıl bırakırsın? Daha ne kaşar, ay pardon, daha ne iyilikler yapacak. Siz videoyu çekiyorsunuz galiba. Şuradan alır mısınız? Oradan daha iyi çıkıyor. Şöyle gözünü takayım. Şuradan al, şuradan. Son bir kez açın, görmek istiyorum. <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Ne demek ne yapıyorsun?
Aa.
Gerizekalı. Öbür tarafta hurilerle buluşacak. Şey İmam Bey masaya tonik bırakmıştı. Bunu kullandınız mı cildi için?
Yok, kullanmadım.
Ya siyah noktası çıkacak. Ne demek kullanmadı? Bu koku. Kız osurdun mu? <laughs> Berke senin ne işin var burada? Aldattığın yetmedi. Yürü git lan. Çıktı. Ay dur bir şey deneyeceğim şimdi. Aşkım beğendiğin elbise indirime girmiş. Ayakkabı da bedava. Ay bu gerçekten ölmüş. <laughs> Aşkım hoş geldin. Ay gel bir öpeceğim. Kız iki aydır kimse gelmiyor. Hiç mi kafayı yemediniz? Kirayı ödeyemiyorum. <laughs> Anlat aşkım, neyin var?
Kocam milleti dolandırıp Amerika'ya kaçmış.
Sen ne yaptın?
Boşandı.
Puh, geri zekalı.
Aa.
Sen niye kaçmıyorsun çocukla? Neyse sen onu bırak. Çocuğun numarası var mı?
Var, niye?
Numara falan bakacağım. Salak salak konuşma, numarayı ver. Eren'cim sana bir tane numara veriyorum. Ona bağlama büyüsü yap. Hadi canım sorma. sıfır beş yüz kırk. Buyurun beyefendi.
Şirketim iflas etti.
Seansı ödeyecek paranız var mı?
Hayır, yok.
Kalk. Geri zekalı.
Aa.
Beni niye oyalıyorsun? Neyiniz vardı buyurun.
En yakın arkadaşım...
Ay sen şimdi onu bunu bırak. Şu parfümün indirim linkini bul bana. üç seans bedava yazayım. <laughs> Patron çıldırdı.
Sevgilim birden benden ayrıldı.
Çok iyi. Ay pardon. E, bize gidelim mi? Yani böyle sakinleştirici ıhlamur falan yaparım.
Kocam başka bir kadınla kaçtı.
<laughs> Adresini biliyor musun?
Evet.
Ceren, kızları topla, akşama olay var. Ablacığım boşanmanın ücreti elli bin lira.
Ay çok pahalı.
E yuva yıkanın yuvası olmaz.
Ne alaka?
Risk alıyorum yani, geri zekalı.
Aa.
Ay sizin isminiz ne kadar değişik, müvekkil. Bunun anlamı ne? Siz isminizi mi değiştireceksiniz, ne yapacaksınız? Ablacığım sen kocana dava açmışsın ama kocan ortada yok. Sen bu adrese git bulsunlar.
Ne adresi bu?
Müge Anlı'nın.
E sen ne iş yapıyorsun?
Ya o bulsun, ben devamını getiririm.
Karar verildi.
Ya bir saniye, mesajıma görüldü attı. Bu nasıl olabilir?
Karar verildi.
Hakim Bey, parayı geri verecek miyim?
Ya sen hala paranın peşinde misin ya?
Tabii ki de soracağım.
Aa.
Geri zekalı, bu devirde para kolay mı kazanılıyor? Canım dava ücreti altı bin dolar, bir de şu gratis listesini alırsan nemlendirici su bazlı olsun, yağlanma yapmasın. Abicim baştan anlaşalım, davayı kaybedersek dövmek falan yok. Bak kızları ararım ha.
Ay bir çanta istedim, on bin dolar almadı.
Sen salak mısın yoksa rol mü yapıyorsun, doğru söyle.
Davayı kaybettiniz.
Ya nasıl kaybederiz? Geri zekalı.
Aa.
Hoş geldiniz. Ay tövbe estağfurullah. Yalnız ben size müdahale edemem. Ay kafa nakli daha bulunmadı.
Neden?
<laughs> Ay iyi ki gelmişsin. O burun ne kız öyle yelkenli gibi denize girsen yol bulursun. <laughs>
Yalnız ben çenem için geldim.
Daha iyi, o burunu üç haftada halledemeyiz.
Ben yağlarımı aldırmak istiyorum.
<laughs> Tam yan tarafta spor salonu var.
Ne alaka?
Ya yerken çağırmıyorsun sonra yardım et. Geri zekalı çık dışarı.
Aa.
Tamam gel gel gel. Vallahi alacağım. Kız para lazım, abartma, gel otur. Buyurun, sizin ne vardı?
Ben burnumu, kulağımı, kalçamı, çenemi yaptırmak istiyorum.
Kız şirke girmeyelim. <laughs> Birazcık acıyabilir. Ay bir de bayıl istersen.
Aa. Aa.
Feriha. Kız sen ter mi kokuyorsun, gözüme sülfür mü kaçtı? Tüh Allah kahretsin.
Dudak dolgusu yaptırmak istiyorum.
Kız Kayseri sucuğuna dönmüş, araba tamponu gibi öne gelmiş. Kalk arsız doyumsuz seni.
Aa.
Yürü git lan. Aşkım bu botoks sana fazla olur. Sonra bana bırak, indirim yapacağım. Ya bırak. Hoş gel. Ay o ne? Deccal indi sandım. Canım dinleyin burayı siz. Gelin ben tek tek yönlendiriyorum. Teyzeciğim gel, ben seni önden alayım gel. Bankayı dolandırıp iki kere emekli maaşı almışsın.
Geri zekalı değdi mi bu haline? Neyse çok da üzülme, şurada iki kırbaç atsınlar, sen devam et. Sen gel gel. Gel bakayım. Oo kız sen benden betersin ha. <laughs> Allah be. Aynı günde kaç kişinin dedikodusunu yaptın sen? Kaç kişinin valla bilmiyorum. Kaç kişinin? Kaç? yirmi dokuz, otuz, otuz bir. <laughs> Tamam abartma. Geri zekalı hala gülüyorsun ya. O zaman seni cehennemin en alt katına gönderiyoruz. Buranın en soğuk yeri. Kar, kış, kıyamet her şey var. Nasıl ben eldiven almadım yanıma? Ne eldiveni şimdi? Benim soğukta elim çatlıyor. Geri zekalı bilmiyor musun? Sen bu zekayla köprüyü nasıl geçtin ben onu anlamadım. <laughs> Amca sen köprüdekileri mi dolandırıyorsun? Geç içeri. Burada ne kadar kalmam gerekiyor? Şunu şuradan çıkarırsak.
Nasıl çıkardın onu?
İlk defa kelepçelenmiyorum. Sen neden buradasın?
Üç beş kişiyi elden geçirdim ya.
Çok iyi. Değil. Değil.
Sen niye düştün buralara?
Sipariş ettiğim her şeyi bir hafta giyip geri iade ediyordum.
Niye?
Param cebimde kalsın diye.
Milleti dolandırmışsın.
Eğitim sistemi bana bunu öğretmedi. Bunun kötü olduğunu öğretmedi. Burcun ne senin?
Aslan burcuyum.
Karaktersiz pislik.
Ne diyorsun lan sen?
Asıl sen ne diyorsun be? Senin bayağı...
Lan ne oluyor?
Şşş, İçeri gizlice bir şey soktum. Hayır daha iyisi.
Düşündüğüm şey mi?
Nemlendirici.
Ne?
Göz çevresi kremi de var.
Ya ne alaka?
Gerizek. Bu sakızın tadı niye değişik?
Onu herkes çiğniyor.
Ya <clears throat> ne diyorsun sen?
Başka sakız alamıyor.
Allah senin belanı ver.
Ne yapıyor?